Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in aşk hayatından paylaşım yapmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere geçen günlerde Kaan Yıldırım'la birlikte Marmaris'te bir otelde görüntülenmişlerdi. Bugün ise sahilde birlikte görüntülendiler. İşte sizler için Hande Erçel ve Kaan Yıldırım'ın Marmaris tatilinden en son en yeni paylaşımları yayınlıyoruz. Arkadaşlar, umarız ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Çünkü Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili tüm haber ve bilgileri anında kanalımda bulabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.